Mutfak Sanatı sayfasından herkese kocaman selamlar. Bugün enfes ve enfes bir tatlı tarifi paylaşacağım sizlerle. Öncelikle mikser kabımıza beş adet yumurtamızı kıralım. İçerisine bir su bardağı toz şeker. Güzelce çırpalım. İçerisine bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu. Çırpmaya devam edelim. İçerisine iki su bardağı un kullanacağız. İster fırın tepsisi isterseniz borcam kullanabilirsiniz. Az miktarda yağ damlatıp güzelce her yerini yağlıyoruz. Karışımımızı tepsimize döküyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımızda yarım saat kadar pişireceğiz. Kekimizi çıkardık. Soğuduktan sonra üzerine kahvaltılık çokokrem çikolata süreceğiz. Muhallebisini hazırlamaya başlayalım. bir litre sütümüzü tenceremize alalım. bir su bardağı toz şekeri de ilave edelim. İçerisine iki paket sef krema katacağız. Muhallebimiz kaynadıktan sonra içerisine bir çay bardağı soğuk su ilave edeceğiz. Bundan dolu dolu üç yemek kaşığı nişastamızı yarım çay bardağı soğuk suyla çözeltip karışımımızı muhallebimize dökeceğiz.
Muhallebimiz kaynayıp koyulaştıktan sonra sıcak bir şekilde kekimizin üzerine dökeceğiz ve üzerine soğumasını beklemeden Hindistan cevizi serpeceğiz. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra servise hazırdır. Daha fazla videolarım için lütfen sayfamı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.